Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ÖSYM tarzı bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Şu işlemler varmış. Düz çizgili altıgen birden n'e, birden n'e kadar olan ardışık sayıların çarpımıymış. Kesik çizgilerle altıgen birden n'e kadar olan sayı, asal sayıların çarpımıymış. Biçiminde tanımlanıyor. Buna göre şu ifadenin işlemi sonucu istiyor arkadaşlar. Peki bu işleme bakıyorum ben. Düz çizgilerle içinde on var. Burada ne vardı? birden n'e kadar olan ardışık sayıların çarpımı. Demek ki birden ona kadar sayıların çarpımı var değil mi? on. Zaten bu da on faktöriyel idi. Bölü kesik çizgilerle kesik çizgilerle çizilmiş bir altıgen var. Bunda ne vardı? Asal sayıların çarpımı. E peki asal sayılar nedir burada arkadaşlar? iki var, üç var, beş var, yedi var değil mi? Hemen altına yazıyorum. iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi. Burada iki gitti. üçler gitti, beşler gitti, yediler gitti. Ne kaldı arkadaşlar? bir kaldı, dört kaldı, altı kaldı, yedi yok, sekiz var, dokuz var ve on var. Bu çarpımın da eşitliği arkadaşlar ne olur? bin yedi yüz on, on yedi bin iki yüz seksen yapar. Cevabımız A şıkkı olur. Başarılar.